Ölen kimse için 3 gün İslam'da taziye, başsağlığı dileme ve ona cenazesine efendim gözyaşı dökme, hüzünlenme vardır. Peki hocam bu 7'si nereden çıktı? 7'si, 40'ı, 52. gecesi bunların hepsi Hristiyan adeti. Hristiyanlıkta var. Hristiyan inancında bir insan, bir Hristiyan öldüğü zaman 7. gecesinin ayrı bir önemi vardır. Onun için ayinler yapılır. 52. gecesinin önemi vardır. 40. gecesinin önemi vardır. Böyle bir şey ne Peygamberimiz zamanında ne de bir başka sahabi, Hazreti Ömer, Hazreti Ali, Hazreti Ebu Bekir, Hazreti Osman, kimse, hiçbir sahabi döneminde böyle bir şey yok. Olsa bize bildirirler. Hocam bu